Sık Bambu Vadisi'nde Pani adında bir panda yaşardı. Her gün ailesiyle birlikte taze bambu yerdi. Ancak uzun süren kuraklık bambuları kurutmuştu. "Yiyeceğimiz tükenecek diye korkuyorum," diye mırıldandı Pani, sararmış bambuyu kucaklayarak. Bir sabah, Pani bir kaplumbağa ile karşılaştı. "Vadinin kurtulmasının bir yolu var," dedi kaplumbağa. "Dağda bambuyu besleyebilecek altın bambu var. Ama oraya gitmek tehlikeli." Pani umudunu kaybetmedi. Küçük maymun Kiki ile birlikte yolculuğuna başladı. Karanlık ormanı geçtiler, hızlı akan nehri geçtiler ve derin uçurumlardan kaçtılar. Neredeyse varacakken, aniden bir kar fırtınası karşılarına çıktı. "Pes etme," diye bağırdı Kiki, Pani'nin elini sıkıca tutarak. Birlikte güçlü bir şekilde zirveye ulaştılar. Pani altın bambuyu dokundu ve anında vadiyi altın ışıklar sardı. Bambular yeniden büyümeye başladı, hatta önceki halinden daha yeşil. "Cesaret ve dostluğun doğayı kurtarabileceğini kanıtladınız," dedi vadinin halkı, onları karşılarken.